Castlevania Symphony of the Night.
Castlevania Symphony of the Night, Castlevania serisi arasındaki en sevdiğim oyun. Özellikle Alucard'ı, ana karakterini çok seviyorum. En sevdiğim Metroidvania'lardan biridir. O karanlık gotik yapısı, noir atmosferi de hoşuma gidiyor. Ama Metroidvania en sevdiğim oyun türü değil. Yani bu listede böyle daha çok bana hitap eden oyun türleri olacağını, daha çok bana hitap edecek oyunlar olacağını tahmin ederek Castlevania Symphony of the Night'ı ben 9 numaraya koyacağım. Yani hani 10'a koymak istemiyorum. O kadar da geriye atamam. Benim için değerli bir oyun ama 9 bence iyidir ya.
Grim Fandango.
Grim Fandango bak. Yarı interaktif dediğimiz bu sinematik, işte sadece seçmeli diyaloglarla böyle mini karakter hareketleriyle oynadığımız oyun türünün en kült, en başarılı oyunlarından biridir. Ki dönemi için bence animasyonları falan da çok kaliteliydi. Hikayesi çok iyidir. Remastered'ı çıktı hatta. 2015'te yapılmıştı. 2015. 2015'te Remastered'ı yapıldı. Ya çok sevdiğim bir oyun ama yine tür olarak öyle içine düştüğüm bir tür değil. Hani daha çok günümüzde Quantic Dream oyun yapısı diyoruz. Eskiden Telltale Games çok yapardı bunu. 10 numara diyeceğim ya.
10. En alta mı koyuyorsun?
En alta koyuyorum çünkü türü sevmiyorum ya.
Çok sevdiğim bir oyun dedin.
Oyunu çok seviyorum ama türü sevmiyorum. Ya bak bana şimdi herhangi bir aksiyon macera oyunu getir oraya. Mesela atıyorum Star Wars Jedi serisinden bir oyun olabilir.
Tamam.
Hatta gidip Crash Bandicoot koy oraya mesela. Daha önde tutarım. Çünkü hani gameplay bazında bana daha çok hitap ediyor. Ama ben böyle arkama yaslanıp sürekli bir şeyler seçtiğim oyunlardan böyle çabuk sıkılabiliyorum. Oyun ama güzel. Türü için en iyi oyunlardan biri.
Yani mesela Grim Fandango yerine Detroit falan koysaydım daha üste çıkarırdın gibi.
Tabii. Oynadığım oyunları böyle daha çok seviyorum.
Tamam. FIFA 10 benim en sevdiğim ve hatta orijinal CD'si bile olan FIFA oyunu.
FIFA 2010 benim çok sevdiğim bir oyun değil. Benim en sevdiğim FIFA'lar 2005'i çok seviyorum. 2007, 2008 bunları çok seviyorum. Bir de 2018'i seviyorum. Zaten 2018'de en çok satan FIFA oyunuydu. 25 milyondan fazla satmıştı. Ama 2010 evet böyle baktığımızda 2009'dan sonra özellikle bir şeylerin değiştiğini, FIFA'nın artık daha bir farklı bir motorla daha yeni nesil bir maç.
O kırılma noktasını sağladı bence yani.
Evet, yeni nesil maç deneyimlerini böyle o kapıyı araladı ama ya en iyi FIFA oyunlarından biri değil.
Aynen.
Hani Grim Fandango yerine FIFA 2010'u 10'a koyabilirdim yani, öyle söyleyeyim.
Ya ben FIFA onun ruhunu o küçüklüğümden de çok sevdiğim için benim için çok özel bir yerdeydi. Listeye koydum.
Ben 8 numara diyorum.
Sen 8 diyorsun.
Hemen sponsorumuza değinelim. Roomvas'ın geliştirip Games Operators'un yayınlayacağı iç mimarlık simülatörü de diyebileceğimiz Interior Designer 2 gün sonra çıkışını yapıyor. Interior Designer çeşitli ev dekorları yaratabileceğimiz inşa etmeye dayalı 3D Sandbox türünde bir simülatör oyunu. Bu oyunda aklınıza gelebilecek her şekilde ev dekorunu oluşturabileceksiniz. Ev eşyalarında, duvar boyalarında, oda şekillerinde ve daha birçok konuda hiçbir kısıtlama olmadan evleri dekor edebileceksiniz. Oyunda birçok mod var. Öncelikle kariyer modunda bir iç mimarız ve müşterilerimiz bize isteklerini bir liste halinde getirip belirtiyorlar. Biz de hikayede ilerlerken evleri tasarlıyor ve görevleri tamamladıkça birçok modda kullanabileceğimiz yeni eşyaların kilitlerini açıyoruz. Bu kariyer modunda kendimizi evim şahane Selim Bey olarak da düşünebiliriz.
Sandbox modunda ise kendi hayal ettiğimiz hiçbir kısıtlamaya da göreve maruz kalmadan istediğimiz özgürlükte hareket edebiliyoruz. Bu yaptığımız sandbox tasarımlarını kaydedip sonrasında tekrar açıp düzenleme şansımız da var. Tasarım turnuva liginde ise oyun oynayan diğer oyuncularla yarışıyor ve en iyi tasarımı yapmaya çalışarak rekabetçi bir ortamda sıralamada yükselmeye çalışıyoruz. Ve oyunda itibar diye bir olay da var. Liglerde ne kadar yükselirsek itibar seviyemiz de bir o kadar yüksek oluyor. Ve oyun içi kalıcı ve sınırlı süreli özel hediyeler kazanabiliyoruz. Oyun sadece tek oyunculu tarafıyla değil, çok oyunculu yönüyle de dop dolu bir içerik havuzuna sahip. Interior Designer hakkında daha fazla bilgi almak için açıklama kısmındaki linkten oyunun Steam sayfasına gidebilirsiniz. Oyun istek listenize eklemeyi unutmayın.
Resident Evil 4 ama orijinali, remake'i değil. 2005'te çıkan oyunu.
Şimdi Resident Evil 4'ün şöyle bir olayı var. Omuz kamera sistemine geçtiğimiz oyun dünyasında bu sistemi aşılayan ilk oyun. Remake'ini oynadıktan sonra orijinalinde şu çok göze takılıyor bence. Hani nişan aldığında o karakterin yürüyemiyor olması, sadece olduğu yerde mouse'u hareket ettirerek ya da kontrolün analoğunu hareket ettirerek sadece ya türün ilk örneği ama o beni çok sıkıyor, biliyor musun bak.
Türün ilk örneği ama yani şimdi...
Oyunu ilk oynadığım zamanda da 2005 yılında çıkmıştı oyun. Ben de 2006 ya da 2007 yılları civarında oynamıştım oyunu. O benim çok aklıma takıldı. Ne alaka demiştim.
Ya yine ilk çıktığı zamanlarda oynamışsın ama yani hani ilk zamanlarında değil.
Tabii. İlk zamanlarında.
Ben çok daha sonra oynadım mesela. Ama çok büyük bir kırılma noktası sağladı ve ayrıca bence serideki en iyi hikayeye sahip oyun Resident Evil 4 bence.
Tabii.
Yani bunu
Yani baktığımızda Illuminados'u tek başına deviriyor herif şimdi Leon. Benim de en sevdiğim Resident Evil karakteridir.
yani bence
Yani baktığımızda Resident Evil <laughs> 5 numaraya koyuyorum ya.
5 numara.
5.
Silent Hill 1.
Benim o ekoldeki hani gerilim, korku değil de gerilim, tesisatlarını böyle hesaplıya kitaplıya kullanman gereken, bulmacalar çözmen gereken, aksiyona girdiğimiz ya bu oyun tarzının en sevdiğim oyundur ve Silent Hill 1 zaten bu türdeki oynadığım ilk oyundu. 4 numaraya koyuyorum. Benim için zaten burada Resident Evil 4'ten daha eğlenceli bir oyundu.
4.
Ben daha çok severim Silent Hill 1'i.
Spec Ops The Line.
Hakkı yenen güzide oyunlarımızdandır. Savaşın kazananı yoktur mesajını böyle dibine kadar, dipçiğine kadar verir. Ama ben oyunda şeye çok gıcık oluyorum. O Dubai'den karşılaştığımız düşmanlarla kapıştığımız o teröristlere Müslümanmış gözüyle böyle bir bakıyorlar oyunda.
Evet.
Çünkü hani Türkçe konuşuyorlar.
Oyunda ırkçılık var bu arada.
Var var, Türkçe konuşuyorlar. İşte nasıl Rockstar oyunu?
Bir Rockstar oyunu zaten.
Dark Side Game geliştirmiş.
2K pardon, ne Rockstar?
Rockstar'ın değil. Dark Side Game.
Neyse orayı keseriz.
Esmeyiz. 2K Take-Two'nun alt firması. Take-Two kimin sahibi aynı zamanda? Rockstar'ın sahibi. Hani o yüzden senin aklın oraya gitmiş olabilir ama Rockstar değil. 2K'in yayıncılığını yaptığı bir oyun. Dark Side Game tarafından geliştirildi. Neyse. Ben şeyi çok seviyorum bu arada oyunda. Aksiyon tarafının bir zorluğu var böyle. O klasik hani normal modu seçtiğinde zorluk olarak oynadığın aksiyon oyunlarından birçoğundan daha zor hissettiriyor. Yani o siper mantığını, savunma mantığını çok iyi kullanman gerekiyor. Onun dışında ilk kez böyle hani daha doğrusu strateji oyunlarında gördük ama third person shooter olarak ilk kez bu deneyimi bize sunan Freedom Fighters'ta şey vardı, hatırlıyor musun? Komut veriyordun işte git gel.
Evet, Hatırlıyorum.
Onun biraz daha gelişmiş bir versiyonu var. Yanımızdaki askerlere komut verebiliyorduk. Sen şuraya ateş et, sen şunu yap. Taksisel bir yapısı da vardı. Silah kullanımları falan güzeldi. Vuruş hissi çok güzeldi. Ama dediğim gibi o teröristleri Müslüman ve Türk gibi göstermeleri çok benim de böyle kabullenemediğim bir olay.
O hikayedeki ırkçılık hoşuma gitmemişti benim.
Benim de hiç hoşuma gitmedi.
Evet. Bir de oyunun oynanış bu kısmıyla çok fazla eleştirildi oyun ve çok düşük puanlar aldı ama ben oynanışın hiç de sıkıcı olduğunu düşünmüyorum.
Ben çok beğendim. Özellikle
Ben oyunu 2 kere bitirdim yani hiç de sıkıcı gelmedi.
ben de bu arada 2-3 kere bitirdim. Ve şeyi de çok güzel bak, dramatik bir yönü var.
Aynen yani.
Hani şimdi spoiler olmasın, konuşmayalım da onu.
Hı hı.
Ne hangi bölüm bahsettim anlamışsındır. Bayağı boğazımızın düğümlendiği lan hassiktir falan olduğumuz bölümler var. Yani yine spoiler vermeyeceğim ama sonunda gerçekten böyle mal gibi kalıyorsun. Tam kitleniyorsun ki oyunun farklı farklı sonları da var bu arada.
Evet.
Senin yaptığın, gittiğin, işte baktığın eylemlerine göre değişiyor ve oyunun sonunda gerçekten çok büyük mesajlar barındıran bir oyundur.
O eylemlere göre değişiyor.
Spec Ops Line benim için 3 numara.
3 numara diyorsun. Desperados 3.
Commandos ekolünü takip eden, artık o ekolde oyunlar göremiyoruz maalesef. En sevdiğim strateji oyunlarından biridir ve ben Western temasını bilirsin çok severim.
Hı hı.
Evet.
Zaten Desperados 3 yapan oyun stüdyosu da kapandı. Çünkü adamlar çıkıp dedi ki çok niş bir kitleye hitap ediyoruz. Hani devamını bunun getirirsek artık satış yapacağımızı düşünmüyoruz. Böylece stüdyoyu kapattılar. Tabii o stüdyonun altındaki bazı çalışanlar farklı bir stüdyo açtılar. Şimdi stüdyonun adını hatırlamıyorum ama farklı tarzda oyunlar yapmaya devam edecekler. Ama Desperados 3 dediğim gibi çok sevdiğim bir oyundur. Fakat listenin 1 ve 2 numarasına koymam. Çünkü daha duyacağım oyunlar var orada. Muhtemelen o ilk iki sırayı zorlayacak oyunlar vardır. 6 numara iyidir Desperados 3 6.
Dragon Age Inquisition.
Dragon Age'in o hani durdurulabilir gerçek zamanlı aksiyon sistemini çok sevmem. Çünkü bana çok hitap etmiyordu. Özellikle Baldur's Gate 3'e kadar o türdeki oyunları hiç sevmiyordum. Ama şimdi sıra tabanlı oyunlar oynayabiliyorum. Durdurulabilir gerçek zamanlı aksiyona kayan oyunlara da artık bakabiliyorum. Vakit geçirebiliyorum, sıkılmıyorum. Ama dediğim gibi şimdi hani geri dönüp zamanda oynayamadığım Dragon Age oyunlarını oynayamadım. Fakat Inquisition'ı bitirdim ve Inquisition seri içindeki en sevdiğim oyunlardan biri. Çünkü aksiyon tarafı böyle gerçek zamanlı aksiyona daha bir yakın. Daha böyle akan giden bir sistem var. Ya 7 numara diyeceğim ben Inquisition için.
Uncharted 2.
Aa, en sevdiğim Uncharted oyunu. Yani Uncharted serisi zaten oyun dünyasının en sevdiğim serilerinden biri. Ama Uncharted'deki o serideki en sevdiğim oyundur. İstanbul'da açılması, ondan sonra o tren enkazına tırmanarak. Gerçi tren enkazına tırmanarak açılış yapıyor. Sonra oyun hani İstanbul'da hikayesini başlatıyor. Ya çok sevdiğim bir oyun ya. Mükemmel bir oyun. Aksiyon macera unsurlarının dibine kadar veren, Türkçe dublajı yine diğer Uncharted oyunlarında olduğu gibi 10 numara 5 yıldız akan giden, aksiyonunu çokça sevdiğim, her şeyle benim için başyapıt bir oyundur. 1 numara diyorum Uncharted 2'ye.
1. Son oyun The Evil Within 1.
İkinci oyunu daha çok severim. Çünkü birinci oyun bana biraz daha böyle kısıtlayıcı geliyor. Hani tamam öyle çok özgürlük beklediğimiz bir oyun değil The Evil Within. Daha böyle kısmi açık dünyalarda. İşte ikinci oyun tabii geniş bir açık dünyada geçiyor. Yanlış anlaşılmasın. Ama ilk oyun böyle daha kısmi keşfedilebilir alanlar olan, daha böyle sınırlayıcı bir oyun. Gerici Olması gereken ama çok gelemeyen yapısı. Ya beni öyle çok etkileyemedi. Ki sen seversin bu arada The Evil Within'i.
Evet, ben ikisini de oynadım. Ve ben biri daha çok seviyorum.
Sen biri mi daha çok seviyorsun, iki mi? Bu arada şimdi bir şey diyeceğim. Bu listenin son oyunu mu?
Evet, son oyun.
Yani iki maalesef.
İkiye koydun yani hani ben Castlevania Symphony of the Night bence The Evil Within 1'den daha yüksek olmalıydı senin.
Ya iki değil, benim için iki değil ama benim için de öyle de şimdi bilmiyorum ki ben burada ne çıkacak.
E gittin 9'a koydun The Evil Within 2.
Ya oğlum ben bilmiyorum ki burada ne göreceğimi.
E sen yapalım diyorsun bu videoyu.
E tamam da ben ne göreceğimi bildim ne mi Castlevania'yı 9'a 10'a koydum.
Sus.
Allah Allah. Terk eder misin? Kanalımdan çıkar mıyız?
Ne? Nereye terk edeceğim ya?
Kanalımdan çıkar mıyız?
Allah, bir daha da gelirsen. <laughs>
Evet, 2 numara kaldı maalesef. Teşekkür ediyorum. Güzel oyunlar var listede. Farklı oyunlar vardı. Benim listem bu şekilde oldu. Hemen senin suratının önüne.
Ben ne dedin?
<laughs> Benim listem bu şekilde, bir şey demedim.
Ne dedin?
Ne dedi Çıtalbay?
Bana ne dediğini açıklayın yorumlarda, anlamadım.
Ben açıklayacağım sana.
Anlamadım.
I will.
Gonna burn your dread. Gonna burn your dread. Yes. Whatever it takes.